Şöyle şimdi ben çıkıyorum. Eşyalarımı alayım. Çocuk da gelmedi ama çantamı hazırlayayım, çıkayım arkadaşlar. Kontrol ediyorum anahtarım falan var mı diye. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle çorabımı da alayım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Hayırlı cumalar diliyorum. Bugün cuma arkadaşlar. Ben de öğlen yemeği hazırlıyorum. Çünkü sabahtan video yapmadım. Bu öğlen yemeğimiz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi sorarsanız biz de idare edip gidiyoruz sizinle. Şöyle size bir merhaba diyeyim ettim. Nasılsınız? Nasıl gidiyor arkadaşlar? Şöyle tavamı getirdim. Öğlene bir melemen yapacağım. Çok ağır iş koltuğunda çalışıyoruz. Onun için de biraz videolarım geç oluyor arkadaşlar. Çalışıyorum demeyeyim. Hem burada hem orada. Şöyle götüreyim ben bunu. Sabah kalktım. Çocukları yolladım arkadaşlar. Ondan sonra biraz yattım. Çamaşır serdim. Tekrar beyazları attım. Ondan sonra da şöyle öğlen yemeğimi hazırlayayım dedim. Zaten benim vakit geliyor. Yemektir, bulaşıktır derken hemen vaktim gelecek. Allah'ın izniyle çıkacağım.
İşte size bir merhaba diyeyim dedim. Benim arkadaşlarım nereye gitti? Ne yaptılar? Size de video çekmekten gurur duyuyorum arkadaşlar. Beni ne kadar mutlu ettiğinizi bilemezsiniz. Ondan sonra böyle bulaşıklarımı yıkayacağım. Vaktim olursa evime de bir süpürge tutacağım. Şimdi bulaşık yıkamayacağım. Şey yapacağım. Domateslerimi soyacağım. Ondan sonra da inşallah şöyle az bir melemen yapayım çocuklara. Bizim işler her günkü gündelik işlerimiz arkadaşlar. Dışarı çıkamıyoruz. Bir şey yapamıyoruz. Kapatayım. O kavrulurken ben domateslerimi soyayım. Çünkü vaktim yok. E işte kızlar nasılsınız diye tekrar tekrar bir eşimin aldığı fritözü dünden denemiştim. Dünkü videomda attığımda görürsünüz. Yapamadım, bilemedim. Artık bilmiyorum nasıl kullanılıyor. Şöyle bir meleme pişireyim, koyayım. Az da bir makarna. Çünkü melemeni çocuklar fazla yemek istemiyor. Ne pişireyim diye. Bugün cuma pazarımız var. Ama işte çalıştığımız için gidemiyoruz. Uykumuzu da uyumamız gerekiyor. Uyumadığımızda da orada çalışamayacağız. Burada da iş yapamıyoruz. Melemenlerimi bir hazırlayayım. İlla ki çalışıyorum çalışıyorum diyemeyeceğim arkadaşlar. Veya verasını artık öğrendiniz. Çok çok başımızı da sıkmayacağım.
Hayırlısı. Nereye kadar gidersek o hayırlısı. Şöyle altını kısayım. Acele acele yapayım da çocuk gelir diye. Sabah tost yaptım. Şimdi de öğlene melemen, akşama da kalırsa melemen yiyecekler. Sarı bez benim elimin altında duran bir bez arkadaşlar. Bu arada bulaşıklarımı da çıkardım.
Şöyle melemenim temizliğimi yaptım. Melemenim de bak şöyle. Biraz daha pişsin. Biz katı pişmiş seviyoruz. Biraz daha pişsin. Arkadaşlar şöyle pazara gittik. Soğan aldık, patates aldık. Çok bir şey almadık. Şöyle göstereyim. Muz aldık. Bunu şöyle pencereye yükseğe koymuştum çocuklar görsün diye. İşte böyle iki poşet soğan, bir patates, şöyle muz. Geliyoruz. Şöyle salatalık aldım. Çöpümü de götüreceğim. Salatalığın şöyle iki tanesini hemen şu bulaşıkları yıkayacağım arkadaşlar. Bunu ikisini hemen şey yapacağım. Cacık yapacağım, çıkacağım. Cacık yapıp makarna yapacağım. Bugünlük menüm bu kadar. Suyum kaynıyor. Şöyle kettle'ımda suyum kaynıyor. Hemen döküp inşallah yetişirim. Çünkü yarım saat bir vaktim var. İşte hem sizinle konuşayım hem de bu yarım saat vaktimi böyle dolaba yerleştireyim. Öyle poşetiyle koydum onu alelacele. Hemen salatalıklarımı da yıkayacağım. Onları yıkayıp şöyle kabımı alayım. Onların içinde şey yapacağım. İncecik. Şöyle hadi bismillah. Tenceremin altını yakıp ocağa koyuyorum arkadaşlar. Hemen sıcak suyumu ekleyeyim ki yarım saatlik vaktimde melemeni pişirmiştim. Oradan bunu koyup şöyle hızlı da oldu. Kapatıp bunu hemen kaldırıyorum. Cacığımı da yapayım. Ondan sonra şey yaparız. Şöyle sosunu hazırladım. Makarnamı hemen koydum. Bak kaynıyor. Şöyle cacıklık malzememi hazırlayayım. Böyle bırakacağım. Kendileri eklesin. Sabahtan kalktım arkadaşlar. Bak bulaşık yığınını gördünüz mü? Bunların hepsini yıkadım. Şimdi yağımı kattım. Yağ kattım. Sıvı deterjanları kattım. Ondan sonra çamaşır deterjanı kattım. Şöyle etimi çıkardım. Şimdi ne yapacağım?
Şöyle honimi de yıkayacağım.
Şöyle ısladım arkadaşlar. Sürttüm olmadı. Hipo yağ çöz döktüm. Biraz da sıcak su döküp bekleteceğim bunu. Böyle beklesin. Parlasın.
Şöyle tertemiz ettim bak, yıkadım bulaşık sepetimi.